Şimdi iki bin ikide on iki kilogramlık mutfak tüpü elli T L'ye dolarken iki bin yirmi beşte bin T L'ye doluyor. Tam elli kat artış var. Yanan mutfak tüpü değil, halkın cebi. Bu bütçede enerji adaleti yok. Enerji adaleti yok. Mutfakta ateş var. Şimdi son bir yılda konutla ilgili elektrik fiyatları yüzde altmış üç artmış. Konutta doğalgaz fiyatları yüzde yirmi beş artmış. Sayın Erdem yanımızda. Akaryakıtta son bir yıldaki artışta siz çalışma yaptınız. yüzde yirmi dokuz. Artık buna vatandaşın dayanması mümkün değil. Zam ateşi altında yanıyor. Buradan bütün bütçedeki kalemlere baktığımız zaman vatandaşı rahatlatan bir şey de görmüyoruz. Bu tüpün dolacağıyla ilgili umudumuz da kalmadı. Filyos'ta o bölgede doğalgaz bulundu. Fatura fiyatları düşecek diye beklerken doğalgaz fiyatları da artmaya devam ediyor. Buradan tekrar Sayın Bakanı ve bütün ilgilileri uyarıyoruz. Süratle önlemenizi alın. Artık bu tüpü doldurun. Mutfaktaki ateşi söndürün.